Musa aleyhisselam bir adamı öldürdüğü için peşine düşen Firavun ve askerlerinden kurtulmak için Mısır'dan çıkıp Medyen'e gitmişti. Medyen'de yolda karşılaştığı iki iffetli kızın koyunlarını hiçbir ücret talep etmeksizin suladıktan sonra açlıktan, yorgunluktan ve gidecek bir yeri olmayışından dolayı son derece yorgun düşmüştü. Bir ağacın altına gelerek tüm acizliğini ve muhtaçlığını sadece Rabbine arz etmiş ve şöyle demişti: Rabbim, bana indireceğin her hayra muhtacım. Dikkat ederseniz Musa aleyhisselam burada Rabbim bana hayır indir dememiş, bilakis indireceğin her hayra muhtacım diyerek tüm acizliğini göklerin ve yerin en zenginine ifade etmişti. Peki bunun üzerine ne oldu? Tabii ki Rabbi ona icabet etti. Öncelikle içerisinde hayatını idame ettireceği güzel bir ortam bahşederek onu düşmüş olduğu o zorluktan kurtardı. Sonra onu yedirdi, içirdi. Ardından o iki iffetli kızdan birisiyle evlendirdi. En sonunda da Mısır'a Allah'ın şeriatını hakim kılmak için bir fatih olarak gönderdi. Musa Aleyhisselam'ın yaşadığı bu olaylar zinciri ve Rabbimizin bu olaylar silsilesi içerisinde her bir karede ona erişen rahmeti bize ne ifade etmeli? Bizce tüm bunlar bize şunu ifade etmeli. Ey Müslüman! Sen de tıpkı Musa Aleyhisselam gibi eğer tüm sıkıntılarını patronundan, üstadından, amirinden, ağandan, paşandan, anan ve babandan daha önce asıl sahibin olan Rabbine sunarsan hiç kuşkun olmasın ki o kulu Musa'ya icabet ettiği gibi sana da icabet edecek, Cebbar ismiyle onun yaralarını sardığı gibi senin de maddi manevi tüm yaralarını saracaktır. Yeter ki sen de onun karşısında acziyet ve çaresizliğini en kalbi duygularınla itiraf et. Tıpkı Rabbim bana indireceğin her hayra muhtacım diyen kulu Musa gibi.